Selam dostlar, ben Arkhe. Bugün sizi Amerika tarihinin en ünlü ve korkutucu seri katillerinden biri olan Ted Bundy'nin karanlık dünyasına götüreceğim. Ted Bundy dışarıdan bakıldığında karizmatik, zeki ve sıradan bir adam gibi görünüyordu. Ancak perde arkasında inanılmaz bir karanlık yatıyordu. Gelin onun çarpıcı hayat hikayesine ve işlediği korkunç suçlara birlikte bakalım. Ted Bundy yirmi dört Kasım bin dokuz yüz kırk altıda Vermont'ta doğdu. Annesi Louise Cowell, Bundy'yi evlilik dışı dünyaya getirdiği için çevresinden baskı görüyordu. Bu nedenle Bundy büyürken anneannesini annesi, annesini de ablası olarak tanıdı. Üniversite yıllarında hukuk eğitimi aldı ve sosyal çevresinde oldukça popülerdi. Karizması ve zekası çevresindeki insanları etkilemeyi kolaylaştırıyordu. Ancak Ted Bundy'nin içinde çok daha karanlık bir taraf vardı. Bazı kaynaklara göre genç yaşta hayvanlara zarar vermeye başlamıştı ve bu durum ileride işlediği korkunç suçların bir göstergesi olabilirdi. Ted Bundy'nin suç kariyeri bin dokuz yüz yetmişlerin başında Washington ve Oregon eyaletlerinde başladı. Genç, üniversiteli kadınlar ortadan kaybolmaya başlamıştı. Ancak kimse başta bu olayları birbirine bağlayamadı. Bundy kurbanlarını seçerken belirli bir kalıbı izliyordu. Genellikle uzun, koyu saçlı ve genç kadınlar. Bu kadınlar Bundy'nin karizmasına ve zekasına kanıp ona kolayca güveniyorlardı. Kendisini sakatlanmış gibi göstererek kadınları kandırıyordu. Kolunun kırıldığını veya ağır eşyalar taşıyamadığını söyleyerek yardım istiyordu. Kadınlar yardım etmek için arabasına bindiklerinde tuzağa düşmüş oluyorlardı. İlk cinayetlerinden biri bin dokuz yüz yetmişte Linda Ann Haley adında bir üniversite öğrencisiydi. Haley sabah yatağında bulunamadığında tüm eşyalarının yerinde olduğunu fark eden arkadaşları polise haber verdi. Ancak hiçbir iz bulunamadı. Bundy'nin cinayet yöntemi genellikle aynıydı. Kurbanlarını bayıltır, ıssız bir yere götürür ve burada işkence ederek öldürürdü. Ardından cesetleri ormanlık alanlara ya da dağlık bölgelere saklardı. Daha da ürpertici olan Bundy'nin bazen kurbanlarının cesetlerini tekrar ziyaret ettiği ve burada vakit geçirdiği yönündeki itiraflarıdır. Washington ve Oregon'daki kaybolmalar polis için büyük bir soru işaretiydi. Ancak Bundy bir süre sonra başka eyaletlere giderek suçlarına devam etti. Bu durum onun bir profil oluşturmasını zorlaştırdı. Ted Bundy bin dokuz yüz yetmişte Utah'ta bir trafik çevirmesi sırasında yakalandı. Arabasında bulunan kayak maskesi, ip ve levye gibi eşyalar polisin dikkatini çekti. Ayrıca Carol Darong adındaki bir kadın Bundy'nin elinden kurtulmayı başarmış ve onu teşhis etmişti. Bu kanıtlar Bundy'nin ilk kez tutuklanmasına yol açtı. bin dokuz yüz yetmiş yedide Colorado'da bir cinayetten yargılanırken Bundy kendisini savunma hakkını kullanıyordu. Mahkeme salonunda serbestçe hareket edebilmesi onun kaçış planlarını yapmasını sağladı. Bundy bir duruşma sırasında kütüphane penceresinden atlayarak firar etti. Bu kaçış kısa sürdü ancak onun zekasını ve planlama yeteneğini gösterdi. İkinci kaçışında hücresinde küçük bir delikten sürünerek firar etti. Bu kaçışta altı hafta boyunca izini kaybettirdi. Florida'ya kaçtı ve burada yeniden cinayet işlemeye başladı.
bin dokuz yüz yetmiş sekizde Chi Omega Kız Yurdu'nda iki genç kadını öldürdü ve iki kadını ağır yaraladı. Aynı dönemde on iki yaşındaki Kimberly Leach'i kaçırıp öldürdü. Bu cinayetler Bundy'nin korkunç suç kariyerinde bir dönüm noktasıydı. Aynı yıl Pensacola'da tekrar yakalandı. Duruşmalarda Bundy'nin savunmasını kendisinin yapması medya ilgisini üzerine çekti. Özellikle Chi Omega cinayetlerindeki diş izleri Bundy'yi mahkum etmekte kritik rol oynadı. Ted Bundy bin dokuz yüz yetmiş sekizde yakalandıktan sonra Florida'da yargılandı. Duruşmalar o dönemde televizyonlarda canlı yayınlandı ve Bundy'nin karizmatik tavırları halkın ilgisini çekti. Kendini savunma hakkını kullanarak mahkemede avukatlık yaptı. Bu da medyanın onu bir tür şovmen olarak göstermesine neden oldu. Ancak mahkeme Bundy'nin karanlık yüzünü de ortaya koydu. Kurbanların aileleri yaşadıkları acıyı dile getirirken Bundy'nin ifadesiz yüzü onun duygusuzluğunu gözler önüne seriyordu. Bundy, Chi Omega Kız Yurdu'ndaki cinayetlerin yanı sıra Kimberly Leach'i öldürmesi nedeniyle de suçlu bulundu. Kimberly yalnızca on iki yaşındaydı ve onun ölümü Bundy'nin zalimliğini daha da belirgin hale getirdi. Ölüm cezasına çarptırılan Bundy yıllarca idam kararının ertelenmesini sağladı. Bu süreçte bir gazeteciyle yaptığı röportajda çocukluk travmaları ve suçların nedenleri üzerine konuştu. Bundy, pornografiye olan bağımlılığının suçlarının bir nedeni olarak göstererek tartışmalı bir açıklama yaptı. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen dokuzda elektrikli sandalyede idam edildi. İdam günü cezaevinin dışında toplanan insanlar kutlama yaparak kızartın onu pankartları taşıyordu. Bundy'nin ölümü kurbanların aileleri için bir tür kapanış olsa da birçok kişi onun bıraktığı yaraların asla kapanmayacağını söylüyor. Ted Bundy suç psikolojisi alanında en çok incelenen figürlerden biri oldu. Psikologlar onun antisosyal kişilik bozukluğu ve narsistik özellikler taşıdığına dair teşhislerde bulundu. Ted Bundy insanları manipüle etme yeteneğiyle çevresindeki herkesi etkileyebiliyordu. Onu tanıyanlar Bundy'nin oldukça şefkatli ve nazik göründüğünü ancak yüzeyin altında tamamen farklı bir insan yattığını ifade ettiler. Kurbanlarını öldürmekle yetinmeyen Bundy cesetlerle tekrar ilişki kurmayı itiraf etti. Bu onun zihinsel yapısının ne kadar bozulmuş olduğunu açıkça gösteriyordu. Öte yandan Bundy'nin suçlarının nedenleri üzerinde birçok teori öne sürüldü. Çocukluk travmaları, bağlanma sorunları ve sadist eğilimler. Ancak bunların hiçbiri işlediği suçları haklı çıkaracak nedenler değildi. Bundy'nin bıraktığı miras, adalet sisteminde ve suçla mücadelede yeni yöntemlerin geliştirilmesine yol açtı. Özellikle kadınların güvenliği konusunda bilinçlendirilme kampanyaları başlatıldı. Ayrıca F B I'nin seri katillerinin profilini oluşturma yöntemleri Bundy'nin suçları üzerinden geliştirildi. Medyada ve popüler kültürde Bundy birçok filme, kitabı ve belgesele ilham kaynağı oldu. Ancak onun hikayesinin kurbanlarının yaşadıkları trajediyi gölgelememesi gerektiği sık sık vurgulandı. Ted Bundy'nin hikayesi insanların göründükleri gibi olmayabileceğini ve içlerindeki karanlığı saklayabileceklerini bir kez daha hatırlatıyor. Bu tür hikayelerden ders çıkararak daha dikkatli ve bilinçli bir toplum olabiliriz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar dostlar. Dününüz bugününüzle, bugününüz yarınızla aynı olmasın. Geliştirin kendinizi. Arke'deydiniz.